Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Proton Bus Simulator'da nasıl mod yapılır bunu göstereceğim. İlk önce ZArchiver uygulamasına giriyoruz. Bu olmazsa mod yüklenmez. Bu yüklediğiniz modun linki download'a düşer. Download'dan hemen linki seçiyoruz. Link örnek veriyorum. Ne? Focus. Hemen bu klasöre çıkartın altında çıkart. Normal çıkart var. Çıkarta basıyoruz. Download'a basıyoruz. Cihaz hafızası var. Cihaz hafızasına basıyoruz. Android'e giriyoruz. Data en üstte data. En altta olması gerek. Com.viamap.pbsu bu var. Ona giriyoruz. Files. Bu ses. Buradan istediğiniz linkler burada. Bu en alt sağda yeşil bir tuş var. Ben şu an linki indirmediğim için gözükmez. İndirdiğimizde link buraya gelir. Hiçbir şey yapmadan direkt oyuna girersiniz, oynarsınız. Hemen bunu arkadan siliyorsunuz. PBSU'ya giriyorsunuz. Proton Bus Simulator'a giriyorsunuz. Oyun açılıyor. Oyun açıldı. Oyun açıldı. Şimdi hemen giriyoruz. Bu neymiş? Opel Corsa. Her modda böyle gözükmeyebilir. Bu neymiş? Sprinter 313 CDI örneğin. Select. Rengi ne olsun? Sarı olsun rengi sarı. Sarı olsun diyecektim ama. Select. Hemen giriyoruz. Buradan yükleniyor. Ben bu oyuna yeni başladığım için biraz da araba kaldırmada sıkıntım var. Of. Hemen buradan giriyoruz. Yüklendi mi? Hemen buradan. Kusura bakmayın.